Sosyal Medya ve Dijital Güvenlik Eğitim Araştırma Merkezi Başkanıyım. Türkiye Metaverse Platformu kurucusuyum. kırka yakın büyük yerli ve milli şirketin olduğu bir organizasyonu yönetiyorum. Bununla beraber biz tam yüz bin kişiye ücretsiz eğitim veren bir S T K'yız. Yani kamusal ödevimizi en üst düzeyde tutuyoruz. Dijital Öğretmen Akademisi, Anne Baba Okulu, Metaverse Okulu, Startup Okulu gibi çok önemli çalışmalarımız var. Ülkenin de geleceğini dijital girişimcilikte görüyoruz. O yüzden de ben ülkeyi geziyorum. Bugün de Bandırmalı gençlere dijital girişimcilik anlatacağız. Yani bu eskiden pazarlarda limonata satan çocuklardan artık telefonda aplikasyon yapan çocuklara bir evrim var. Yani oturduğu yerden çok rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde bir ekosistem yaratabiliyor gençler. İşte pandemide bunu gördük. Biz de bunun nasıl olduğunu, nasıl olacağını onlara anlatma derdimiz var. O yüzden de bugün Bandırma'dayız. İşte dün Balıkesir'deydik. Adana, Maraş'ta devam edecek çalışmalarımız. Bunların tamamını biz ücretsiz yapıyoruz. Altını çiziyorum. Bu dönemde çok görülmüyor çünkü yani herkes bir ekosistem kurma derdinde, biz bunu bir ödev aldık. Bu ülkeyi seven yurtseverler olarak. Çünkü baktığımızda ülkemiz Avrupa'dan çok iyi durumda. Özellikle Metaverse yazılımcılığında. Yani siz değerli medya mensuplarının da hızlı bir şekilde bunu öğrenmesi gerekiyor. Çünkü on yıl sonra nasıl şimdi telefonlarınızda alışveriş aplikasyonu yüklediyseniz basın da oraya taşınacak. Değil mi? Hepsi burada var mı? Getir var mı? <laughs> Değil mi? Hepsi var. Sizde yoksa evdekilerde var yani. Dünya dönüyor çünkü, değişiyor. Medya da değişecek. İnsanlar artık Metaverse ortamında gazetelerini okuyacaklar. Farklı bir dünya geliyor. O yüzden e, yarın da Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, açılışını yapacağı bir panelde ben de konuşmacıyım Ankara'da. Orada da bunu anlatacağız. E, çünkü bizim çok büyük işlemcili bilgisayarlar yapma gücümüz yok. Yani bir Dell, bir Apple, bir Oracle yapamayız. E, fakat biz bu süreçte içerik yaratabiliriz. Çok önemli, bakın hiç hafife almayın. İçerik yaratma dediğimiz şu, e, Metaverse dünyasında, yani bu üç boyutlu internet dünyasında e, içerik olmadan hiçbir şey yapamayız. Matematik, fizik, kimya, biyoloji evrensel. Ve biz içerik yarattıkça buradan kazanç elde edebiliriz. Bu dünyada yapan ülke, sorsam zor tahmin ediyor insanlar, Hindistan.
Tam yirmi bin içerik yaratmış. Ve Amerikalısı, Kanadalısı, Almanı para verip alıyor onlardan içeriği kullanmak için. Şimdi böyle bir sistem varken biz niye yapmayalım? Bu anlamda bunları anlatmak yolundayız. Ee, bunu çok önemsiyorum. Metaverse okulumuzda iki dönem tam on bin kişi buradan eğitim aldı. Herhangi bir şeyle bağımız yok. Bunu da baştan söyleyeyim. İnsanlar hep e, garip bir şekilde bunu soruyorlar. Hayır. Yani biz çok net olarak vatanseveriz. Ve bu işi gönüllü yapıyoruz. Yüze yakın öğretim üyesi var. Web sitemize bakabilirsiniz. Ve daha da ilginci bizim hesap numaramız yok. Yani sermayesiz bir yapıyız biz. Benim doktora tezim sivil toplum kuruluşları. Yani gönüllülükle ve bir yere angaje olmadan nasıl fayda sağlanabileceğinin bir örneğiz biz. Bu konuda da mütevazi olmayacağız. Çünkü arkamızda herhangi bir banka yok. Arkamızda herhangi bir cemiyet yok. Biz bu işe inanan hocalar olarak Türkiye'yi geziyoruz. Amacımız bu. Şimdi salonda üç yüz çocuktan ikisinde bir ışık yakarsak büyük kazançtır yani. Akşam çorba içerken bunu düşünmesi büyük kazançtır. Yani o Atatürk'ün yıllar önce söyledikleri bu. Yani bu bizim tek mürşidimiz ilim ve fen. İlim ve fenin vücuda geldiği alanda şu anda teknoloji. Dijital teknoloji. O yüzden de böylesi farkındalık yapıyoruz. Tabii kurum bu konuda çok değerli, Bahçeşehir Koleji. Sayın Enver Yücel'in e, çok büyük bu konuda çalışmaları var. E, benim e, yönettiğim şu anda dijital öğret dijital girişimcilik öğretim programı hazırlıyor kurum. Bu dünyada da bir tek. Yani derslerde artık bunlar anlatılacak. altı ünitede biz bunları planladık. Ee, ve süreçte Enver Yücel Hoca'nın vizyonu bize hep şunu gösterdi. E, dijital dünyayı, o e, teknoloji eğitim süreçlerine alan bir kurumdan bahsediyoruz. Biliyor muydunuz? E, interneti ilk kullanan eğitim kurumu mesela. Yani o MethodBox dediğimiz uygulamayı birazdan e, hanımefendi anlatacak size. Onları eğitime entegre eden bir yapı ve sürekli bunları destekliyor. Bu anlamda da iki bin yirmi üçe girdiği, gireceğimiz bu günlerde de e, motto Enver Yücel'de dijital girişimcilik. Yani ülkenin geleceğini biz orada görüyoruz. O kadar yoğunlaştı ki ülkenin yüzde seksen beşi sosyal medya kullanıyor. Günde sekiz saat ekrana bakıyor Türkler. Ve hiçbir şey yaratamamışız global dünyada. Yani şu kullandığınız telefonlardan tutun uygulamalara kadar hep yabancı. Biz niye yapmayalım? Buna dönük bizim çok ciddi bir e, gücümüz var. Bandırma niye bir e, know-how, bir teknoloji üretim yeri olmasın? Öyle değil mi? Dünyada var bunun örnekleri. O Tayvan dediğiniz yer buradan küçük.
Ama baktığımız zaman dünyaya teknoloji üretip satıyor. Buna dönük uygulamalar yapmak lazım. Artık böyle dumanı tüten fabrikalar, vardiyada girip çıkan binlerce işçi yok. Yani Google'un değeri beş tane Türkiye ediyor. Bir tane fabrikası yok, değil mi? İşte milyonlarca taksiyi bir araya getiren Uber diye bir teknoloji var biliyorsunuz. Bir tane taksisi yok. Yani Airbnb diye bir uygulama var. Binlerce, yüz binlerce ev kiralıyor ama bir tane ofisi yok. Yani dünya oraya evriliyor. Bu konuda tabii sizlerin, medyanın, öğretmenlerin, karar vericilerin de buna evrilmesi gerekiyor. O anlamda bizler de bunları anlatmaya gayret gösteriyoruz.
Metaverse dediğimiz şey aslında evimizde oturarak bir gözlük takarak bu toplantıyı orada da yapabilme imkanı mı? Yoksa daha geniş bir anlam mı?
Şu andaki bütün Metaverse tanım ve uygulamaları Metaverse öncesi dönemin ayak sesleri. Bu bir. Yani şu anda bizim anlattıklarımızın vesaire tamamı çok basit. Ve şu çok güzel bir gelişme. Dünyada biz Web bir sıfır, Web iki sıfır tartışmalarında çok geride kaldık. Şimdi hatırlar mısınız sosyal medyanın ilk çıktığı günleri? Yaş olarak hatırlarsınız. Yani ya da işte bu internet gazeteciliği. Biz size dönük de çok çalışma yapıyoruz. Şimdi bağlantıları lütfen kesmeyin. O, o eğitimlere katılın. Şimdi Mojo diye bir kavram var. Duydunuz mu sayın medya mezunu? Mojo, mobil journalist. Yani şu artık tek başına yetiyor. Hatırlıyor musunuz ilk internet gazeteci çıktığı dönemdeki tartışmaları? Matbaada sarı kağıtta adam bu gazete basıyor. Uğraş değil mi? Kolay bir şey değil. Ama bir yandan adam internet gazeteciliğine gidiyor. E, neye bakıyor insanlar? Geçen hafta RTÜK açıkladı. on dört on sekiz yaş grubu çocukların tamamı artık internetten, sosyal medyadan haber alıyor. E sizin dönüşmeniz gerekmiyor mu? Yoksa hala ısrarla işte merdiven altındaki matbaadan yaptığınız, tamam orası çok nostaljik ama okumuyor çocuklar onu. E şimdi Metaverse de böyle bir şey. Yani öncelikle bunu anlatalım. Bir zihinsel paradigma gerekiyor. Sadece gözlük değil. Bu gözlük insanı korkutuyor bu arada. Yani o koca gözlüklerle bir kere çok da sağlıklı değil onlar. Onlar estetize olmaya başladı. Küçüldüler. Gözlük haline geldiler. İleride lens olacaklar. Mesela adam şöyle yapıyor. Başlıyorsun. Sürece giriyorsun. Ee, biz şu anda kırk yıl sonrasını tartışmasını yapıyoruz. Çünkü burada beş tane faktör var. Bir, giyilebilir teknoloji önemli.
Yani şimdi bir eldiven takıyor adam sana. O Etna Yanardağı'nı anlatırken derste o sıcaklığın bir kısmını elde hissediyorsun. Yağmuru hissediyorsun. O soğuğu, kışı, kutupları anlatıyorsun. Kutup soğuğundan kulağın yanıyor gibi. Yani giyilebilir, içinde yaşanabilir bir internet ortamını düşünebilirsiniz. Ee, bunun öncülleri var elbette. Güzel şirketler var. Ee, ama şu andaki tamam çok e, primitif, erken. Ama bundan kaçış yok. Niye yok? Çünkü dünya buraya yatırım yapıyor değerli arkadaşlar. Yani beş yüz altmış iki milyar dolardan bahsediyorum. Şimdi e, sizin dille konuşuyorum. Elin gavuru bu kadar parayı verir mi buraya? Vermez. Yani bu, bunu görmek lazım. Tabii biraz kaygı var, biraz merak var, biraz korku var. Biz bunu üç aşamada anlatıyoruz. Bir, önce anlayacağız. Biz o aşamada, aşamadayız. Bizim de misyonumuz o. Biz anlatıyoruz. İki, anlatacağız, uygulayacağız. Bu da aşağı yukarı en az bizim otuz yılımızı görür. Ama şeyde yapmayın ya, ben bunu görmem, ömrüm yetmez demeyin. Yani şu telefon bile sizin hayatınıza çok büyük değişimlere sebep olmuştur. Ben kırk yedi yaşında delikli jetonu biliyorum yani. Telefon kartı çıkmış, hatırlıyor musunuz şaşkınlığımızı? Değil mi yani? Öyle bir değişiyor ki <laughs> dünya bak. Kullandığınız teknolojiler yani olmadı.
Bizler çok daha eskiyi de biliyoruz. Telefonun olmadığı, evlerde telefonun olmadığı dönemleri de biliyoruz.
Ee, yani o yüzden e, Metaverse dediğimiz yeni bir dünya, yeni bir dil. Elbette fırsat ve tehditleri var. Bunu görmemiz lazım. Bizim de amacımız Türkiye'yi burada bir oyuncu yapabilmek. Yoksa yine e, bir yerlerin şeyi olacağız, e, kölesi olacağız. Almayacak adam seni. Orada çok farklı yapılar var. Mesela e, desentral yapı var. E, merkeziyetsiz yapı. Bu ne demek? Devlet yok, hukuk yok, etik yok, kural yok, kaide yok. Yani D A O dedikleri bir sistem. Çok ilgi çekici. Ben oraya girerim, her şeyi yaparım gibi. Şimdi e, bunun ne olduğunu anlamamız lazım. Buna göre bizim çeşitli tedbirler almamız lazım. Ben bunları emniyette, poliste, askerde her yerde anlatıyorum. Çünkü dünya oraya doğru gidiyor. Bankalar, dün üç büyük banka, vakıf, ziraat, halk, Metaverse şubelerini açtı. Yani aklına gelen her şirketin bir Metaverse'te alışveriş ortamı oldu. Ve bu konuda en büyük e, alan eğitim alanı. İşte Enver Yücel Hoca buna vurgu yapıyor. Eğitim. Dil öğretiminde, e, tıp eğitiminde, mühendislik eğitiminde Metaverse müthiş bir kolaylık. Yani bir kadavra kaç para biliyor musunuz?
Biliyor musunuz? Türkiye'de kadavra yok. Kadavra Çin'den geliyor Türkiye'ye. E, on iki bin beş yüz dolarmış bir kadavra. E şimdi bir kadavrayı bir kere kullanıyorsun. Ama metaverse ortamında o insan vücudu, oradaki eğitim, o artırılmış gerçeklik, o V R, A R, o sistemlerle beraber çok yoğun bir şekilde biz bunu görebiliyoruz. Burada tabii kamu geride kalıyor. Bu Türk üniversiteleri hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Yani baştan söyleyeyim yani hiç. Buna dönük bizim çok yoğun bir gündem oluşturmamız lazım. Yani Sayın Cumhurbaşkanı benim de konuşmacı olduğum bir panelde Metaverse gençliği dedi. Bu çok önemli. Niye önemli? Çünkü bir de bu Metaverse'e teolojik açıdan bakanlar var. Yani dinsel açıdan. Şimdi Metaverse, verse alem demek. Şimdi e diyor sen diyor alem mi yarattın? İşte orada avatar var. E sen diyor yeni insan mı yarattın diyor vesaire. Bununla da uğraşıyoruz. Yani çok yoğun bir şekilde karşıtları da var bu Metaverse. Aşı karşıtlarıyla Metaverse karşıtları aynı. Çok ilginç geldi bana. Baktığımız zaman kafir diyen var ya, şey diyen var sürekli. Ama ben hepsine öyle diyenlere Cumhurbaşkanı konuşmasına bakın diyorum, susuyorlar. Yarın da konuşacak Cumhurbaşkanı, yine aynısını anlatacak yani. Metaverse'ü onlar gördü çünkü. Dünya oraya doğru gidiyor. Bu konuda e, S T K'lara, üniversitelere büyük görev düşüyor. Yani Bandırma'daki üniversitenin bunu anlatması lazım liseli çocuklara. Yani gelip benim anlatmam değil. Size anlatması lazım ki bu süreçte bir e, farkındalık olsun. Aksi takdirde işte değil mi sağdan soldan duyduklarımızda vesaire çok da hoş olmuyor.
Öğrenimini aksatmadan varoluşunu, öğrenci varoluşunu sürdürmelerine katkı sağladı. E, mutlaka haberiniz vardır. E, medya o dönemde oldukça fazla ilgilendi konuyla. E, öğrenciler evlerinde hiç öğrenim noktasında sorun yaşamadan öğretmenlerimiz kendi evlerinde, öğrenciler kendi evlerinde e, platform üzerinde, Ders C V diye adlandırdığımız platform üzerinde derslerini işlediler. Öğrenciler e, derslerini dinlediler. Daha sonra da o Metodbox platformunda öğrenciler e, o konulara ilişkin sorularını çözebildiler, testlerini çözebildiler. Ta ki tam öğrenme modelini gerçekleştirene kadar, yani o konuya ilişkin hiç hata yapmayacağı noktaya kadar testler yerleştirilmiş durumda Metodbox platformuna. Dolayısıyla öğrenciler bireysel öğrenme metodunu kullan-, kullanarak tam öğrenme modelini gerçekleştirebiliyorlar şu an Bahçeşehir Kolejlerinde. yüz elli üç kampüsten oluşan bir eğitim kurumu, kurumuyuz biz. Tüm, e, kampüslerimizde öğrenim sistemimiz aynı şekilde gerçekleştirilmekte. Genel merkezimiz İstanbul'da yer alıyor ve öğrencilerimiz beş yaştan itibaren teknolojiyle iç içe yaşam sürdürüyor. Tüm dersler E, iPad'e yüklenilmiş durumda. Öğrenciler okul içerisinde öğrenimlerini gerçekleştirdikten sonraki süreçte diğer öğrenciler gibi, bir başka okulun öğrencisi gibi o an öğretmenin anlatımından anlamayan bir çocuk eve gittiği zaman e, kıvranıp durmaz. Herhangi bir sıkıntı yaşamaz. Çünkü eğer anlamadığı bir noktayı saptamışsa eve gittiğinde MethodBots platformunu açar. Orada zaten videolar halinde dersler vardır ve orada dersleri dinler, tekrar yeniden anlayıp anlamadığını kendisi ölçebilmektedir. O platformda kendisi ölçebilmektedir. Yani biz teknolojik altyapı olarak açıkçası e, geleceğe hazırlanmak üzere bundan hatta ta yirmi yılı öncesinde başlattık bu çalışmaları ama uygulamaya sokuşumuz e, on bir yıl önce. Yani tüm kurumlarımızda, Bahçeşehir Kolejlerinde on bir yıl önce e, derslerde biz iPad'le öğretime geçmiş durumdayız.